on dört Ağustos arkadaşlar, bu benim Buckfast, Back, Backfast, Buckfast neyse işte bu o gavur anası. Bu çok hoppa kaçırdık arkaya. Arkadaşlar bunu ben beş defa dört defa aradım, bulamadım. beşinci defa İsmail abiyle baktık, yine bulamadık. Ee, çok gizlenen bir ana. En sonunda buldum arkadaşlar. İşte benim Buckfast, Backfast. Hani benim gavurca dönmüyor dilim ama şimdi nihayet boyayabildik fındık yeşili kızımızı. Bu benim damızlık. Sadece suni tohumlama değil ama tam tam Buckfast. Tamam Hüseyin, bak bende de var Buckfast, Backfast. Senin o dediğinden. Yılan gibi bak. Kara kızı görüyor musun? Yılan, yılan. Hadi, hadi hayırlısı bakalım. Altıncıda bulduk. İsmail abi seninle de bulamamıştık. İbrahim Hoca bulamasa basmıştık fırçayı. Ama çok aşırı yoğun arısı var. Salkım gibi, o yüzden. Hadi kalın sağlıcakla. Mutlu oldum.